yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Van'da çiçekçilerde yoğunluk var ama fiyatlar konusunda herkes aynı soruyu soruyor. Bu yıl çiçek kaç para? Hem telaş hem merak hem de öğretmenlere duyulan sevgi sokaklara taşımış durumda. Bugün Van'da çiçekçilerin kapısını çalıyoruz. Günün nabzını tutuyoruz.
Fiyat aralıklarımız dört yüz elli liradan başlıyor, bin iki yüz elli bin üç yüz liraya kadar devam ediyor.
Gün içinde yani ister saksı şey
Özel buket yaptırmak isteyenler yedi yüz elliden bin iki yüz elli bin üç yüz liraya kadar devam ediyor. Geçen seneye göre şimdi enflasyondan kaynaklı çiçekler bizde euro üzeri geldiği için Hollanda'dan geliyor genellikle. İthal çiçekler olduğundan dolayı fiyatlar bayağı bir artıyor. Hani bizim elimizde olmadan oluyor ama yine de müşterilerimize daha uygun fiyatlarla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tercih edilen genellikle buket tarzı çiçekleri alıyor müşterilerimiz. Saksı çiçekleri tercih ediyorlar. Begonya, karışık buketler, kasımpatı çiçekleri. O tarz çiçekler daha çok tercih ediliyor. Tekli gül götüren var, karanfil götüren var. Yoğunluk yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nden dolayı bir yoğunluğumuz var.
Vallahi inşallah yetişir.
Müşterilerimize daha iyi ve kaliteli hizmet vermek için uğraşıyoruz burada. Sabah erken saatlerde dükkanımızı açtık. Müşterilerimizin yoğunluğu hala devam ediyor.
İki de bir lira.
Başta ailemiz olmak üzere, en büyük öğreticiler ailemiz çünkü.
Emre abi kenara gönderir miyiz?
Anne ve babamız başta olmak üzere bütün öğretmenler günü, öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Gün içinde gider. Gider.